Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Burak.
Ben Pınar.
Bugün 24 saat boyunca boksör oluyoruz.
<laughs> Yani bir gün boyunca boksör olacağımıza inanamıyorum.
Çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Neden? Arkadaşlar bugüne özel bir konuğumuz var ve bu konuk bizim için çok değerli ve çok önemli.
Kendisini dünyalar kadar seviyoruz. Bizim için çok önemli bir insan. Sevgimizi anlatamıyoruz ve bu kişi eski Türkiye milli boksörü. Bu konsepte yakışacağını düşündük ve biz de davet edelim istedik.
Evet, bu videoya gelmezse olmazdı ve ilk defa da YouTube videomuzda da sizinle tanıştırmış oluyoruz.
Evet.
Baba Bilir, buraya bekliyoruz seni.
Evet, buyurunuz, buyurunuz.
Hoş geldin.
İşte, hoş geldin.
Babacığım nasılsın, iyi misin?
Sağ olun oğlum, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Biz deyiz.
Biz de iyiyiz.
Arkadaşlar konuğumuz babamız. O yüzden çok mutluyuz. Nasıl hissediyorsun? İlk defa YouTube videomuzdasın.
Evet.
Vallahi tabii şeref duydum çocuklarımızın böyle bir prodüksiyonda yer alması. Dolayısıyla da çok ünlü bir boks hocamızın, kickboks hocamızın yerinde bunu ihya etmemiz bence çok sevindirici. Hayırlı olsun her şey.
Evet.
Çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs>
Evet babacığım, heyecanlıyım. Seninle ilk defa bir videoda bulunacağım. Bakalım bize küçükken, evet arkadaşlar, babam bize boksu öğretmişti. Birkaç hareket tabii hani.
Ya kızım şöyle vurmayacağım şunu, şöyle vur.
Gerçekten öyle bir şeyler göstermişti ama benim bilirsiniz ki asla sporla hiçbir işim olmaz.
Evet.
Ama yine de bakın bilirsiniz sevmem ama yine de kendime çok güveniyorum. Babamdan birkaç şey öğrenmiştim çünkü zamanında.
Tabii ki küçükken arkadaşlar bu arada bize diyor ki neden boks yapmıyorsunuz? Gelin bunu spor olarak yapın, bunu meslek olarak yapın, boksör olun falan ama gerçekten her insanın hobileri farklı oluyor. Biz biliyorsunuz daha böyle müzikle, eğlence işleriyle, YouTube'la daha çok ilgileniyoruz. Ama bugün babam bize gösterecek. Ekstradan bu arada Gökhan hocamız var. Kendisini de buraya davet ediyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Gökhan hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Valla bugün hem siz göstereceksiniz hem de babam gösterecek.
Vallahi üstad dururken bize aslında pek düşmez ama
Estağfurullah. O artık eski, eski milli boksör.
Estağfurullah.
Bizi eskidik artık. <laughs> Yeniler var.
hocam estağfurullah.
O küçük adam, benim küçük adam. <laughs> Bu arada arkadaşlar like atarsanız bu tarz videoların devamı gelecek. Hala like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Bence hazırsak artık videoya geçebiliriz.
Evet.
Evet arkadaşlar, boks yapacaksak öncelikle ısınmamız lazım. Biliyorsunuz zaten her spor dalından önce ısınmamız şart.
Kesinlikle.
Koşuyla başlayacağız. Ondan sonra ufaktan ufaktan esneme hareketleriyle ısınmamızı tamamladıktan sonra
Pınar nefesimiz kesilecek. O kadar koşmaya alışık değiliz ki Pınar, ne yapacağız?
Evet. Hiç hiç.
arkadaşlar merak etmeyin, ben nefesinizi kesmeyeceğim ama ısındıracağım sizi.
Çok iyi.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi o zaman ne yapalım? Ufaktan bir koşu. Düz koşularına başlayalım.
Başlıyorum direkt böyle.
Evet, arkaya doğru koşuyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Tur atıyoruz.
Ha nereden? Hiç bilmem koşmayı. <laughs>
Ben ısındım bence.
Sol kol, sol kol, sol kol.
Yetmez mi? Yoruldum.
Evet, yan yan koştuk. Yan yan, yan yan, yan yan, yan yan. Bravo. İç bacakları ısıtalım.
Oo.
İç bacakları ısıtalım. Güzel. Diğer tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa.
Pınar gel.
Bu tarafa tersten geldik.
Birazdan uçacağım. <laughs>
Dikkat et.
Düz koşuya devam, düz koşuya devam. Çevirik kalçaları.
O nasıl? Allah Allah. İlk defa gördüm.
Oynamışsınız.
Şıklar geleme kaka.
Şöyle mi?
Arkadaşlar kalça rotasyon olsun.
Yapamıyorum Pınar.
Ben roman havasına bağladım.
Hocam yapamadım ama.
Ay ben yeterince ısındım galiba. <laughs> Bana bu kadar yetti.
Tamam, elini yukarı alalım. Kısa keseceğim. Burada, burada, burada. Yanda, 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 yanda. Evet, evet, evet. Aldık hadi başı. Kısa keseceğim. Ama normalde tabii ısınmamız biliyorsunuz her spor dallarında ciddi ısınma gerektiriyor. Ama tabii olmayan kondisyonunuzu da şu an değerlendirmek durumundayım.
Ringe çıkıp dövüşmeyeceğiz herhalde.
Ringe çıktınız arkadaşlar, bitmiş olmanızı istemiyorum.
Çıkacak mıyız ringe?
Tabii. Tam olarak onu yapacağız.
Tabii canım.
Evet.
Sen bana dayak atacaksın.
<laughs>
Arkadaşlar 100 yılın birikimini Pınar orada bana karşılığını verecek. Çok korktum.
Tabii ki her şeyin, bütün videoların bana yaptırdığı, çektirdiği her şeyi ona o ringde göstereceğim arkadaşlar. Bu kadar da iddialıyım. Tabii. Ağlama aşkım.
Korku yok. Tamam. Püskürtmeyi bilirim. Hadi devam ısınmaya.
Tabii biz boksu yaparken oradaki bilekliklerimiz çıkacak değil mi arkadaşlar?
Gerçekten mi?
Takılarımı çıkaramam.
<laughs>
Yarına hamlandı vücudum.
Son buradayız. Aldım.
Heh, bunu yapabiliyorum. <laughs> Abi.
Düşerim. Pınar. İyiyiz.
Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Hemen teknik antrenmanlara başlayalım.
Tamam.
Sizi daha fazla ısınmayla o hale getirmek istemiyorum. Bir an önce sizi dövüştürmek için sabırsızlanıyorum.
Oo.
Ay.
Hocamız da var ya fena çıktı.
24 saatte boks dediler, ben 5 dakikada kısaltacağım arkadaşlar.
<laughs>
Çok korkuyorum.
Gerçekten ya.
Hemen direkt ringe atabilirim. Ama ringe atmadan önce burada bir tane daha göstermek istiyorum ben.
Tamam.
Tamam mı? Hemen ringin büyüyüşüne geçmeyelim. Oraya da geçmek bir aşama istiyorum. Hemen ne yapıyoruz? Öncelikle bir duruş pozisyonumuz var. Ne yaptık?
Tamam.
Ayaklarımızı açtık ikisini birden. Tekrar çektim ve omuzu ne yaptım?
Omuz hizası.
Omuz hizası, omuz hizamı geçmeyecek şekilde sol ayak önde, sağ ayak arkada ve iki dize sola, sağa değil mi?
Evet.
Evet.
Harika. O zaman sağ eller çenede, sol elde önde. Tamam, harika. Büküyorum. Sağ çeneyi kapatıyorum. Sol eli güzel. Biraz düz arkadan yaptık. Şöyle harika. Aşağı yukarı bu.
Tamam.
Şimdi yapacağımız şey ne? Biraz adımlamaya geçeceğiz. Sonra hızlı bir şekilde yumruk.
Hocam biz ön eğitimimizi aldık hocamızdan. Şimdi dedik ki biraz da senin gözetimin altında bakalım nasıl yapıyoruz. Onaylıyor musun bizi? Ne düşünüyorsun?
Evet, sence güzel yapabiliyor muyuz?
Heh.
Bir görelim bakalım.
Sen bir onay ver. Pek inanmıyor gibi söyledi sanki şey, bir görelim bakalım gibi söyledi.
Tamam. Evet bu arada. Evet hiç inanmadı.
İnanmıyor musun baba bize?
Tabii ki inanıyorum
Sana
Ha.
ama
kendimizi kanıtlayacağız.
ilk evvela bir görmem lazım. Doğrusu neyse de söyleyeceğim.
Tabii ki. Çünkü bu gerçekten üzerine çok emek verilip hani cidden uğraşılan, prensipleri olan bir spor.
Evet. Doğru.
Biz bunu arkadaşlar YouTube videosu için 24 saatte yapıyoruz sonuçta. Ne kadar olabilir? Ama olsun Bunu zaten hani hepimiz biliyoruz. Olabildiği kadar. Hadi geçelim, görelim.
Evet.
Pınar, ilk bence sen, ladies first.
Ya bir kasıldım şu an. Unuttum. Az önce öğrendiğim her şeyi unuttum şu anda, çok heyecanlandım.
Heyecan yapma. Heyecan yok.
Ne yapıyordum ya?
Sınavda şıklar arasında kalınca ben.
Sol, tamam.
Sol, evet.
Biraz kolunu daha yukarı değil de karşıya doğru böyle.
Bir dakika, tamam. Saçlarım ama şey. Bir dakika, çok özür diliyorum. Güzellik her şeyden önemli.
Pınar, Pınar böyle.
<laughs> Ay gel lan, manyak mısın ya?
Saçların savruluyor, çok komik.
Ama ne yapayım, önüme geliyor. Tokamı almayı unutmuşum.
Çocuklar bir saniye, bir saniye kızım. Da yetenekli olduğunu ben çocukken söyledim ama şimdi tabii ki hatalar var.
Ha. Evet.
Onlar ama hallolacak hatalar.
Babasına aşk olsun. Bu kadar insanın önünde benim hatalarım varmış. Evet, söyle babacığım.
Babacığım düzelt bizi o zaman.
Söyle, dinliyoruz.
Şöyle söyleyeyim, yani garda aldığım vakit, bu yumruğu vurduğum vakit mümkün mertebe ayak yardımıyla vurmanız
Ha, ayak.
Hı hı.
gerekir. Ayaklar sabit olmayacak ve yere tabanı basmayacak. Yani şu parmak,
Şu parmak ucunda.
Ha.
balerin gibi parmak
Evet.
Tamam baba.
ucunda.
Yapıyorum o zaman. Bir daha bak bakayım.
Arkadaşlar babama maşallah demek istiyorum. 65 yaşında bile bu kadar dinç ve genç gözüken bir adam. İşte benim babam, canım.
Ha canım.
Sporun gücü ama biraz da bu ya.
Kesinlikle arkadaşlar.
Spor yapmanın gücü arkadaş.
Spor yapın, genç kalın diyorum.
Evet.
Evet, aynı şeyleri ben de söylüyorum.
Bunu diyen çocukların yapmıyor ama.
Spor.
Yapacağız. Daha önceden...
Başlıyorum ya. Yakında spora başlıyorum.
Hadi Pınar, go!
Aa, çok kötü vurdum. Şunu tutar mısın abicim?
Saçlarını mı tutayım, ne yapayım?
Hayır, şeyimi attım oraya. Ay yapamayacağım galiba ya. Pes ettim. Çok utanıyorum şu an <laughs> yaparken.
Hayır, çok iyisin, kendine güven.
Ama solla başla. Çünkü sol boksörün makineli tüfeğidir.
Ha. Evet, hocamız da söyledi.
Sağ da topudur.
Tamam.
Sol gösterip sağ vur.
Böyle mi?
Bacakların da yardım etsin.
Tamam, ben bittim. Sizde sıra.
Arkadaşlar bir de bana bakalım ben nasıl yapacağım. Şimdi ben böyle söylüyorum ama bir de daha kötü yapıyormuşum, ağlarım.
Tabii ayakların yardımında.
Gibi. Ha, almadın mı hiç ayak?
Ayaklarında.
Yok yok, iki işi bir aynı anda
Ayaklarında.
Tamam.
yapman gerekiyor abicim, hadi.
Tamam.
Belini dik tut.
Yok, bir dakika dur. Şöyle, şöyle, şöyle.
Biraz sol. Bak şu oğlum, şu. Şu.
Arkadaşlar bir baskı var üzerimde, gerçekten anlatamam. Ben pes ediyorum. Şaka yapıyorum tabii ki de, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Pınar atladı, benim sıramı aldı. Hadi gel beraber aynı anda. Başla.
Yoruldum.
Evet arkadaşlar, yeterince ısındık. Olabildiğince eğitimlerimizi aldık. Kum torbasına yattıktan sonra şu anda olmak istediğimiz yerdeyiz. Buna ben çok hazırım. Sen hazır mısın?
Tabii ki de hazırım.
Bak bak bak. Evet arkadaşlar, ringdeyiz. Birazdan burada dövüşeceğiz.
Evet, çok heyecanlıyım.
Evet gerçekten.
Abimi dövmek için sabırsızlanıyorum. <laughs>
Ay ay ay.
Ay yumruklara boğulacaksın canım benim. O bebek suratın artık eskisi gibi olmayacak.
Tamam, bunu birazdan göreceğiz. Bu arada Pınar, sen benim için çok kolay bir rakipsin. Ben diyorum ki ben önce Gökhan hocamızla bir dövüşeyim.
Meydan okumadığın kişi peki?
Sonrasında çerez.
Meydan okuduğun kişi hani şaka mıdır? Hocayla. Tamam abicim, sen orada bir dayakları ye. Ondan sonra gel bakayım, çık karşıma, ben seni nakavt etmiyor muyum? İzleyip görüyoruz o zaman.
Bu meydan okumayı zaten şeye geçiyorum yani. Ciddiye almıyorum tabii ki arkadaşlar ama biz şimdi onunla tatlı bir ufaktan spar yapacağız. Ve onu kutluyorum gerçekten. 5 Dakikada buraya çıkacak kişi gerçekten gözü kara olmalı ya da böyle arkadaşımızın meydan okuma cesareti çok yüksek olması lazım.
Arkadaşlar çok korktum, bu bir şaka olmalı.
Abi hadi yaparsın, yaparsın.
Hazırım, hazırım. Değil mi Pınar?
İnanıyorum ben sana, hadi.
Hadi bakalım.
Eller yukarıda, evet, at solları, at solları, at, evet güzel, at, at, at.
Hayır.
<laughs>
Gel buraya.
Arkadaşlar. Yapıyorum değil mi arkadaşlar?
Yapıyor, yapıyor.
Devam.
Hadi Burak, sollar, sollar, çık, çık, pup, pup. Oo.
Oo, başladı.
Yakalarsan kıracak, hadi Burak, hop, hop, oo.
<laughs> Biraz dayak yesin hocam. Siz dövün onu biraz.
Pınar ne diyorsun ya? Arkadaşlar nasıl kardeş bu?
Bana ne? Dövülsün birazcık. <laughs>
Konuşma bende.
Burak, hadi bakalım. Oh, evet, oo.
Arkadaşlar gücüm bitti.
Artık ben döveyim onu. Gerçekten. Geliyorum ringe.
Ve seninle kalt edecek kişi ben oluyorum.
Kırmızı köşede oğlum Burak bilir. Mavi köşede kızım Pınar bilir. Ve bugün boks maçında kim güzel, kim iyi ortaya çıkacak. Şimdi maç başlıyor. Boksörler, temiz bir maç olsun. Belden aşağı vurmak yok. Dikkatli olun. Stop deyince ayrılacaksınız. Break deyince bırakacaksınız. Köşelere gidin.
Sen merak etme baba, o iş bizde. Köşeye gidiyor muyuz? Haydi bakalım.
Hazır. Boks.
Sen göreceksin şimdi.
<laughs> Dediği şey.
Oo, bak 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 bak.
Ah! <laughs> Burnum! Sert vurmasana ya.
Vurmadım ki, dokundum.
Güzel, güzel. Evet, bravo, güzel, güzel. Çok güzel.
Hayır, ne oluyor?
Evet.
Gel buraya.
Ben kıyamıyorum ki sana.
Yalan söyleme.
Stop, stop, durun. İhtar veririm, ona göre düzgün dövüşün. Konuşmadan boks yapın. Boks.
İnanamıyorum. Baba neler söylüyor dillerin.
Oo, güzel bir yumruk.
Ay!
Neşen yerini de birazdan göreceğiz.
Yeneceğim, göreceksin.
Hadi bakalım, güzel, güzel.
Baba biraz taktik versene bana.
Devam.
Dayak yiyorum.
Babanın lafı burada geçmez oğlum.
Hadi bakayım.
Ah! <laughs> Of ya.
Korktun mu? He?
Stop, stop.
Ah, baba sen de her şeye stop diyorsun.
Ayrılın, ayrılın, ayrılın. Ayrılın şöyle, ayrılın.
Her şeye stop diyor ya.
Tamam. Arkadaşlar maç gayet güzel gidiyor. Ben kendime çok güveniyorum. Gayet iyiyiz. Babamın öyle ayırması falan beni dinlendirmek için. O bana güveniyor. Ben kazanacağım.
Yani abim kendine güveniyor zannediyor kendine ama nasıl onu ezdiğimi gördünüz arkadaşlar. Zaten bunu kanıtlayacağım. 2 dakika sonra onu nakavt edeceğim. Yerlerde süründüreceğim, göreceksiniz.
Evet, boks.
Güzel dinlendim, hazırım. Hadi başla.
Hadi bakalım. Umarım ilk elinki gibi olmaz canım. <laughs> Ne oldu?
Ağlama.
Ne oldu?
Kendime <laughs> gözüm. Arkadaşlar gözüm çıktı.
Kendini sakatladı. <laughs>
Hadi hadi. Aa! <laughs>
Stop. Dur, bir nefeslen şöyle.
Ay baba sen de oğlunu mu savunuyorsun?
Bir nefeslen.
Hayırdır sana? Hakem bey sizi yemin ediyorum CİMER'e şikayet ederim.
Karışmayın. Karışmayın lütfen. Hile yok. Dinlendirdi beni.
Hadi bakalım ve boks.
Karnıma darbe yedim sonuçta.
He? <laughs>
Hayır. Pınar acı bana.
Aa! Abi ne yapıyorsun?
Sorun yok değil mi baba?
Evet, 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 evet.
Bunlar normal. Boks arkadaşlar bu.
İnanmıyorum. Sen göreceksin şimdi.
Aa, aa!
Oo, of, of, of. 1, 2, 3, 4,
<laughs> 3, 2, yes! İşte bu! Bitti. Daha ne kadar sayıyorsun baba? 3 de bitti. Tamam.
7.
Arkadaşlar ben kazandım ben.
Çok kötüyüm.
İşte bu. Yes! İşte bu.
Baba.
<laughs> Ay ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu oğlum öyle? Kalk bakalım.
İyi değilim, bırakın beni ya.
Baba bırak bırak, sen benim kolumu kaldır bırak.
Kafam.
O kendine öyle gelir.
Sen ne yaptın ya?
Git sen dinlen.
Neyse oğlum artık maçın sonucu böyle. Maalesef. Maçın galibi Pınar Bilir.
Yes! İşte bu! <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken çok keyif alırsınız. Biz çekerken çok keyif aldık. Gerçekten de çok eğlenceli bir içerikti.
Aşırı eğlenceliydi. Bu arada arkadaşlar Camadan Spor Kulübü'ne bizi ağırladığı için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzeldi.
Aynı şekilde bir özel teşekkürü de buradan babamıza yapıyoruz. Çok sağ olsun.
Evet. Sağ olsun bizimle oldu bu videoda. Geldi konuğumuz oldu. Çok tatlı oldu bence.
Evet. Video arkadaşlar like atıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.